Arkadaşlar merhaba. Üçgende kenarortay konusunda yeni nesil soru çözümü birinci bölümüyle başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Şekildeki masa takviminin yaprakları kısa kenarı beş birim olan eş dikdörtgen biçimindedir. Takvim yapraklarından biri A E C noktaları doğrusal olacak biçimde çevrildiğinde ağırlık merkezi G noktası olan A B C dik üçgeni oluşmaktadır. A B uzunluğu dokuz birim olduğuna göre E C kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir kere burada eş yapraklar olduğunu söylemiş. Bir kere burası beş ise burası da beştir. Bu gelmeden önceki şu kısım, yani şu R gelmiş oluyor açılmadan önce. O yüzden buradaki A G uzunluğu da beş oluyor. E, G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre A G uzunluğu beş ise G D uzunluğu yarısı, yani iki buçuk olmuş oluyor. A D uzunluğu toplamda yedi buçuk. doksandan gelen bir doğru ağırlık merkezinden geçiyorsa burası kenarortay, aynı zamanda muhteşem üçlü oluşuyor. A D uzunluğu yedi buçuk ise burası da yedi buçuk, D C uzunluğu da yedi buçuk olmuş oluyor. B C uzunluğu toplamda gördüğünüz gibi on beş olmuş oldu. A B C üçgeni dokuz, on iki, on beş özel üçgeni olur. A C uzunluğu on iki olması için E C uzunluğuna yedi birim kalmış oluyor. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir. İkinci soru. Bir kamyon kasasına ait şekil birdeki kapak D noktası hareketli olan ve B ile C noktalarına sabitlenen eş uzunluklu kalınlığı önemsiz iki oynar mekanizmanın hareketiyle açılıp kapanmaktadır. Açık durumdaki kapak ok yönünde şekil ikideki gibi bir miktar kapatıldığında B noktası B üssü noktasına ve oynar mekanizmanın D noktası da G noktasına geliyormuş. Şimdi burada G noktasının da ağırlık merkezi olduğunu söylüyor altta. Yani B C uzunluğu on birim, B üssü C uzunluğu kapandıktan sonra yani buralar böyle birbirine yaklaşmış oluyor. Ee, ve burası B C, B üssü C uzunluğu sekiz birim kalıyor. Ve G noktası da A B üssü C üçgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre demiş. A B üssü C üçgeninin B üssü C kenarına ait kenarortay uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Bir kere burada eş kapak parçaları olduğunu söylediği için bir kere burada D noktası da yani şuradaki uzunlukların eşit olduğunu anlatıyor bize. Şöyle düşünün. Bunlar birbirine doğru yaklaştırıldığı zaman bu D noktası yukarıya doğru hareket edip şuraya G noktasına geliyormuş. Onu şurada çizersek tekrar. Yani şu şekilde olmuş oldu. Şurası, yani bu kapaklar zaten eş kapaklar olduğu için şu uzunlukla şu uzunluk zaten eşittir. İkizkenar bir üçgende inilen doğru ağırlık merkezinden geçiyorsa bu aynı zamanda diktir. Aynı zamanda buralar dört dört olmuş olur. E buradaki B C uzunluğu toplamda beşti. Yukarıya doğru katlandığı için o yine beş beş olarak kalır. Yani şu çubuklar kapakların parçaları beş beş olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi burada üç dört beş üçgen oluştu. Yani şurası üç olmuş oldu. E, G noktası da ağırlık merkezi olduğu için e, burası üç ise buraya da gördüğünüz gibi altı kalıyor. altı artı üçten B üssü C noktasına ait olan kenarortayın uzunluğu, yani bu çizdiğimiz kırmızı uzunluk toplamda dokuz birim olarak gelmiş olur.
Üçüncü soru. Üçüncü soruda şöyle. Şekil birdeki A B C üçgeninin biçimindeki kartonun ağırlık merkezi G noktasıdır. B R ile R C'nin eşit olduğunu ve on iki birim olduğunu söylemiş. Onu şöyle yazalım. Burası on iki on iki. E, G noktasında ağırlık merkezi olduğunu söylediğine göre ben burada A G'yi uzatırsam bu kenar ortay olacağı için bu R noktasına gelmek zorunda. Yani A G R noktaları doğrusal olmuş olur. Daha sonra şekil birdeki A B C üçgeninin C köşesi P R doğrusu boyunca katlanınca C noktası G noktası ile çakışıp şekil iki oluşuyor. Buna göre A G uzunluğu yani X'i bize sormuş. Bir kere katlanmadan önceki halini şurada çizersek tekrar şu haldeydi bu şekil. Ee, burada C noktası vardı. Katlandığı zaman G'nin üzerine gelmiş. Ee, dolayısıyla şuradaki uzunluk on iki ise buradaki uzunluk on iki ise buradaki G R uzunluğu da on iki olmuş olur. Aynı zamanda bu A G R'nin doğrusu olduğunu zaten az önce gösterdik. Ee, ben bu G R'yi yukarı doğru uzatırsam bu A köşesine gelmek zorunda. Ee, burada A R kenarortay olduğuna göre ve G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre G R uzunluğu on iki ise A G uzunluğu iki katı yirmi dört olmuş oluyor. Zaten bize yukarıda A G uzunluğu yani X'i sorduğu için cevap yirmi dört birim olarak gelmiş olur. Dördüncü soru. Dördüncü soruda şöyle. Şekil birdeki çevresi yetmiş iki santimetre olan A B C üçgeni biçimindeki bir kağıt ağırlık merkezinden geçen ve A C'ye paralel olan K E doğrusu boyunca katlanıyor ve şekil iki oluşuyor. Buna göre B üssü R P üçgeninin çevresi kaç santimetredir diye bize sormuş. Şimdi bir kere katlamadan sonra bir kere ağırlık merkezinden geçen şöyle paralel bir doğruya göre katlanıyorsa e, ağırlık merkezinin olayı burada mesela bire iki oluyorsa paralellikten dolayı, yani bu doğrular birbirine paralel olacaksa burası bire iki ise burası da bire iki olur. Aynı şekilde burası da yine bire iki oranında bölmüş olur. E bunu burada kullanırsak aynı zamanda katlamadan dolayı şunu da söyleyebiliriz. Şurası gördüğünüz gibi açıortay olmuş olur katlamadan dolayı. E, paralellikten dolayı da buradaki açıyla şuradaki açı gördüğünüz gibi yöndeşlikten aynı. Z kuralına göre buradaki açıyla buradaki açı da aynı. Gördüğünüz gibi buradaki A, A, A P K üçgeni ikizkenar üçgen olmuş oldu. Yani A K ile K P eşit oldu. Aynı şekilde katlamadan dolayı yine burası açıortay. Yöndeşlikten dolayı burası eşit. Yine Z kuralından gördüğünüz gibi burası eşit olacağı için buradaki E R C üçgeni de ikizkenar olmuş oldu. E, katlamadan dolayı da B K uzunluğu K B üssüyle, B E uzunluğu da E B üssü uzunluğuyla aynı. Şimdi bundan sonra harflendirmeler yaparsak, örneğin ben şu uzunluğa X dersem burası da X'tir zaten ikizkenar olacağı için. Daha sonra e, dedik ki burada bire iki oranı var gördüğünüz gibi. O zaman burası X'e burası da iki x olmuş oluyor. E, B K uzunluğuyla K B üssü uzunluğu aynı olduğuna göre burası iki x ise burası iki x olması için gördüğünüz gibi burası da X olarak kalmış olur. Aynı şekilde ben buraya Y dersem burası Y olur. Burası iki Y olur. Burası iki Y ise E B üssü de iki Y olması için burası da Y olur. E, P R ile K E paralel ve ortadan böldüğü için X, X, Y, Y diye böldüğü için orta taban oldu.
E, ve aynı zamanda orta taban olduğuna göre mesela ben şuradaki uzunluğa Z dersem örneğin şuradaki uzunluğumuz yani şuradaki parçamız iki Z olur orta taban olduğu için. Aynı şekilde bakın burada temel benzerlikten şunu da söyleyeceğiz. Burada iki bölü üç oranı olduğu için e, buradaki K E uzunluğu iki Z ise A C uzunluğu da üç Z olmalı. Bakın iki bölü üç oranı var. O zaman A C uzunluğu toplamda üç Z olmuş oldu. E bize soruda A B C üçgeninin çevresini vermiş. üç x artı üç y artı üç z olmuş oldu. Yani üç x artı üç y artı üç z eşittir yetmiş iki olduğuna göre x artı y artı z yetmiş ikiyi üçe bölersem yirmi dört olur. Zaten soruda bize B P, e, B üssü R P üçgeninin çevresini sorduğuna göre şunların toplamlarını soruyor. Yani x artı y artı z'yi sormuş oldu. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş olur. Beşinci ve bu bölümün son sorusu. O da şöyle. Mavi ve yeşil boyalı eş dik, dik üçgenlerin ağırlık merkezleri G bir ve G ikidir diyor sırasıyla. E buna göre bu eş üçgenler gördüğünüz gibi aşağıdaki biçimde yapıştırılıyor. Son durumdaki G bir ve G iki noktaları arasındaki uzaklığı sormuş. Şimdi bir kere burada Pisagor yaparsak dördün karesi on altı, iki kök beşin karesi yirmi, yirmi artı on altı, otuz altı karekökünü aldığınızda bu A C uzunluğu ve D F uzunluğu zaten altı geliyor. Şimdi bir kere burada doksan dik üçgen olduğu için bunlar, ben buradaki kenar ortayı çizersem bu muhteşem üçlü oluşturur. Yani örneğin şu nokta geldiği köşeye K dersek buraları ortadan böler üç üç. Aynı şekilde B K uzunluğu da üç olacağı için muhteşem üçlüden burası üç. Aynı zamanda G bir ağırlık merkezi olduğu için buralar bir ve iki olur. Aynı şeyi diğer üçgene göre yani yeşil üçgene göre de yaparsam, açık yeşil üçgene göre şuraya da örneğin L dersem yine aynı mevzudan dolayı burası da üç üç. E, buradaki B, B L ya da E L uzunluğu da yine üç olacağı için yine ağırlık merkezinden gördüğünüz gibi buralarda bire iki olmuş oluyor. Şimdi daha sonra bu üçgenlerin eş olduğunu söylediğine göre ben buraya alfa dersem bu da alfadır. Örneğin şuradaki açıya beta dersem buradaki açı betadır. Alfa ile beta'nın toplamı da doksan. E şimdi ben bunu burada kullanırsam bakın burası alfa ise ikizkenar üçgenden muhteşem üçten zaten burası da alfa. Aynı şekilde şuradaki geniş açıya ben mesela beta dersem o geniş açının aynısı şurada olduğu için, daha doğrusu büyük olan açının aynısı burada olduğu için burası da beta. E, buradaki D L B üçgeni ikizkenar olduğu için burası beta ise gördüğünüz gibi şu kısımda beta olmuş oldu. Burada oluşan şu kırmızı ile gösterdiğimiz üçgen aslında bir dik üçgen oldu. Yani şöyle bir dik üçgen oluştu bakın. Son durumda. Burası G bir. G bir noktası. Burası G iki noktası. Buranın dik olduğunu bulduk. Burası B'ydi. Şurayı iki, burayı da iki bulduk. E bize G bir ile G iki sorduğuna göre bu zaten kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu için iki kök iki olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği geldi. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.